Şimdi size çok tanıdık gelecek bir hikaye anlatayım. Bir öğrenci var. Matematik sınavına girecek ama kendine sürekli şunu söylüyor. Ben bu dersi zaten hiç anlamıyorum. Kesin yine kötü not alacağım. Sınav başlıyor, ilk soruda takılıyor, panik yapıyor, odaklanamıyor. Birkaç soru daha yapamıyor ve sınavdan düşük alıyor. Çıkışta kendine diyor ki, bak işte ben zaten matematik yapamıyorum. Aslında olan şey çok basit. Kendi inancıyla kendi sonucunu hazırladı. İşte buna kendini gerçekleştiren kehanet deniyor. Siz neye inanıyorsanız davranışınız da o inancı destekliyor. Ben yapamam dediğinizde çabanız azalıyor. Çaba azalınca sonuçta kötü geliyor. Sonuç kötü gelince haklıymışım diyorsunuz. Ama baştan kaybetmeyi siz seçmiş oluyorsunuz. Olumlu kehanetin gücünü duydunuz mu? Sürekli olumsuz döngülere girmeyin. Ben paragrafta çok yavaşım, kesin yetiştiremeyeceğim. İnan böyle olunca sınavda panik yapıyor ve zamanı yönetemiyorsunuz ve gerçekten yetiştiremiyorsunuz. Ama inancı değiştirirseniz davranışınız da değişiyor. Tersini deneyin. Şu an bilmiyorum ama çalışırsam öğrenirim. Bunu deneseniz bu kez daha çok çaba gösterirsiniz. Daha çok çalışınca başarırsınız. Başardıkça da haklı çıktım dersiniz. Yani kehanet yine gerçekleşir ama bu sefer lehinize. Araştırmalara göre bir öğrenciye sen başaracaksın dendiğinde başarı oranı ciddi bir şekilde artıyor. Çünkü beklenti motivasyonu tetikliyor. Motivasyon da davranışı güçlendiriyor. Çözümümüz inanç kalıplarını değiştirmek. Siz siz olun, zihninizdeki olumsuz cümleleri yakalayın. Ben yapamam yerine ben öğrenebilirim. Bu küçük değişim bile sonuçlarınızı tamamen dönüştürür. Çoğu zaman başarınızı belirleyen şey dış koşullar değil, kendi inançlarınızdır. Siz kendinize ben yapabilirim dediğiniz anda beyniniz ve davranışınız da o hedefe uyum sağlar.